Bugün size, Türkiye'de çoğu mali müşavirin bile bilmediği ama doğru uygulandığında işletmelere yüz binlerce lira kazandıran bir vergisel haktan bahsedeceğim. Hazır mısınız? sekiz yılda amorti edilen bir makineyi, dört yılda gider yazabileceğinizi biliyor muydunuz? Evet, yanlış duymadınız. Sanayi sicil belgesi olan imalatçı işletmeler, makine ve teçhizatlarını normal sürenin yarısına kadar amorti edebilir. Bu uygulama tamamen yasaldır ve pek çok şirket bu avantajın farkında bile değildir. Hızlandırılmış amortisman, Vergi Usul Kanunu'nun üç yüz on beşinci maddesi ve üç yüz otuz üç sıra numaralı V U K tebliği ile düzenlenmiştir. Bu mevzuat açıkça şunu söyler, üretim tesislerinde kullanılan makine teçhizat, normal amortisman süresinin yarısı kadar bir sürede itfa edilebilir. Peki kimler yararlanabilir? bir. Sanayi sicil belgesine sahip olacaksınız. iki. Gerçek bir imalat faaliyeti yapıyor olacaksınız. üç. Makine doğrudan üretimde kullanılacak. dört. Yöntem bir kez seçildikten sonra değiştirilemez. Bu uygulama için herhangi bir kuruma başvuru zorunluluğu yoktur. Ancak iç kontrol ve denetim dosyanız güçlü olmalıdır. Sanayi sicil belgesi, makine faturası veya ithalat beyannamesi, kullanım tutanağı, teknik katalog, amortisman tablosu ve sabit kıymet kartı. Hepsi dosyada yer almalıdır. Gelelim kritik noktaya, muhasebe kaydı. dört milyon liralık bir makineyi düşünelim. Normalde yılda beş yüz bin lira amortisman ayrılır. Hızlandırılmış amortismanla bu tutar, yılda bir milyon liraya çıkar. Bu, her yıl fazladan beş yüz bin lira gider demektir. yüzde yirmi beş kurumlar vergisi üzerinden hesapladığımızda bu gider artışı işletmeye yılda yüz yirmi beş bin T L vergi avantajı sağlar. dört yılda toplam avantaj ise beş yüz bin T L'ye ulaşır. Bu, doğru uygulayan şirketlerin ciddi bir maliyet avantajı elde etmesi anlamına gelir. Ama dikkat edilmesi gereken kritik noktalar var. Makine üretimde fiilen kullanılmıyorsa bu hak uygulanamaz. S G K kodunuz imalatla uyumlu olmalıdır. İmalat faaliyeti belgeyle ve fiili durumla örtüşmelidir. Ve unutmayın, amortisman yöntemi bir kez seçildiğinde değiştirilemez. Bu bilgi, bilen şirketlere büyük avantaj sağlar. Hızlandırılmış amortisman, finansal tabloları doğru yöneten işletmeler için güçlü bir fırsattır. Gerçek finans, gerçek çözümler, gerçek C F O anlatımı. Ben Doktor C F O. Finansın kara kutusunu birlikte açıyoruz.